Biraz dediğimde gideceğim.
Evet, hayır. Düzgünce merhaba de.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Nisa ile dışarı çıkacağız değil mi Nisa?
Evet.
Hadi çıkalım. Aç kapıyı çıkalım. Çok soğukmuş arkadaşlar. Kar yağıyor değil mi Nisa?
Evet.
<laughs>
Otur diyeceğim sana.
Diyeceksin ki karlı havalarda
Nerede? Anana.
<laughs> havalarda
Anana.
bot giymeliyiz.
Bot giyeceğiz.
Evet arkadaşlar, kar yağıyor ve <laughs> Nisa'nın botu yok arkadaşlar. Nisa bot giymeli değil mi arkadaşlar?
Burada burada. İşte burada.
Burada arkadaşlar.
Bir de paramadım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Nisa botlarını giydi. Artık ayakları üşümüyor değil mi Nisa?
Evet.
Hala kar yağıyor arkadaşlar.
Benim üstüm dedi.
Üstün mü üşüdü? Nisa çünkü mont giymemişsin. Arkadaşlar Nisa çok üşümüş ama montu yok. Hemen mont giymelisin Nisa.
Bak dedim artık.
Evet arkadaşlar.
Burada da.
Evet arkadaşlar, kar yağıyor Nisa dediği gibi ve Nisa montunu da giydi. Artık üşüyor musun Nisa? Arkadaşlar artık Nisa üşümüyor değil mi?
Bunun dedi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir kedi var ve çok üşümüş. Hatırlar mısınız? Nisa hatırlıyor musun? Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Bu kedi yaralanmıştı ve bizi iyileştirmiştik. Ve bu sefer çok üşümüş ve annesi de yanında değil. Ve söyle.
Annesi burada.
Annesi oradaymış arkadaşlar ve bu kedi çok üşümüş ve acıkmış. Ona yemek vermeliyiz Nisa, değil mi?
Bir de suyu yok.
Evet, bir de suyu yok arkadaşlar. İkisini de vereceğiz değil mi Nisa?
Bir de ne? Bir de dedim ama nerede?
Evet arkadaşlar, kediye mamasını getirdik. Şimdi o yiyecek değil mi? Arkadaşlar siz de sokakta gördüğünüz hayvanları Nisa gibi mama vererek <laughs> besleyebilirsiniz. Nisa gördüğünüz gibi arkadaşlar kedi mamasını yiyor ve Nisa da artık sıkı giyiniyor ve dışarı çıkarken Nisa gibi sıkı giyinmeyi unutmayın arkadaşlar. Kalk bakayım Nisa. Görüşürüz arkadaşlara.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.